Herkese merhabalar. Bu tarifte sizlere ekmek arası ilik dürüm nasıl yapılır onu anlatacağım. Tarifi videonun altındaki açıklama kısmına ekledim. Öğrenci kardeşlerim sürekli söylüyordu, bizler için de bir tarif yap diye. Bu tarif tam sizlik. Kemikleri kasapta kestireceğiz. Bunları dikine kesmemiz gerekecek. Çünkü bunları fırınlayacağız. Önce kafa kısımlarını ayırıyoruz. Kemiğimizi dikine kestik. Ne kadar bunlar?
Ücretsiz.
Ücretsiz. Hiçbir ücret alınmıyor kemikten. Şimdi bunları paket yapıyoruz ve eve geçiyoruz. Lezzet ise efsane. Toplam maliyetini hesapladım. üç T L'ye geliyor. Kemik kasapta bedava. Sadece ekmek, maydanoz, sarımsak, limon, tuz, karabiber ve isteğe bağlı zeytinyağı. Şimdi tarif yapmaya geçebiliriz. Kemikleri başta temiz sudan geçiriyoruz. Üzerine tuz ekliyorum. Sirke döküyorum. Ağzına kadar su dolduruyorum. Bunu bu şekilde yarım saat dinlendiriyorum. Üzerindeki mikrobu ve kanını almak için. Kemiklerimiz temizlendi. Kemikleri tepsiye ya da benim gibi güvece yerleştiriyoruz. Ben şöyle kekikli zeytinyağlı bir karışım yapmıştım. Çok fazla koymayacağım. İlik zaten yağlı. Yüzeyine çok az fırçayla süreceğim. Ekstra bir lezzet katacağını düşünüyorum. Zeytinyağını yedirdik. Şöyle tane karabiberim var. Bunun da aromasını patlatacağım. O şekilde dökeceğim üzerine. Mis gibi koktu. Karabiberi iliğin üzerine serpiyorum. Biraz da kaya tuzu ekliyorum. Yapacağımız karışım bu kadar. Şimdi bunu fırına veriyorum. Maydanozlarımızı doğruyoruz. Maydanozlarımızı bir karıştırma kabına ekliyoruz. Bir adet limonu bunun üzerine sıkıyorum. iki yemek kaşığı kekikli zeytinyağından ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar toz biber ekliyorum. iki diş taze sarımsağın önce aromasını patlatıyorum. Şimdi bunları ince ince doğruyorum. Sarımsakları da karıştırma kabına ekliyorum. Ve bunu iyice karıştırıyorum.
Evet. Bomba bir karışım oldu. Bunu bir kenara alıyoruz. Ekmeğimizi közmatikte biraz kızartıyoruz. Ekmeğimizi kızarttık. Bunu bir kenara alıyoruz. iki yüz derecelik fırında tam tamına yarım saat pişirdim. İliğimi çıkarıyorum. Çok güzel gözüküyor. Hem faydalı hem lezzetli. Şunu şöyle göstereyim. Helva kıvamına gelmiş. Bunları böyle tek tek çıkaracağım. İliğimizi çıkardık. Şuna bakar mısınız ya? Şu tabak çok değerli. Benim için özellikle çok çok değerli. Çok güzel gözüküyor. Şimdi ekmek arası yapımına geçebiliriz. Yaptığımız bu karışımı şimdi ekmeğin arasına ekliyoruz. İliğimizi ekliyoruz. Her tarafına eşit bir şekilde dağıtıyorum ben bunu. Bomba bir şey oldu ya. Şimdi bunu kapatıyorum. Şuna bakar mısınız? Resmen gel beni ye diyor. Muhteşem oldu. Şimdi sabırsızlandım. En sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Hayatımda yediğim en lezzetli ekmek arası dürümlerden bir tanesi. Çok güzel oldu. Abartmıyorum. Sadece ekmek arası ilik yapan bir mekan olsa emin olun tıka basa dolar. Yani hem fiyatı çok uygun hem çok faydalı, maliyeti çok düşük, lezzet patlaması yaşıyorsunuz resmen. Çok çok iyi. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.